Dile gelince 30 asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bahtını ağarttı büyük gazi.
Son verip bu cenkte biz bin bir kötü niyete, kavuştuk sevgilimiz istiklal ve hürriyete.
Sevgili seyirciler, Atatürk 27 Aralık 1919'da geldiği Ankara'ya Dikmen sırtlarından baktığında karşısında ulus ve çevresinden ibaret olan kışın çamurla, yazın sivrisinek ve sıtmayla boğuşan bir şehir buldu. Atatürk kendisini karşılayan insanlara baktığındaysa bu kez karşısında yüreği vatan sevgisiyle çarpan 3000 atlı ve 700 yaya gördü. İşte o andan itibaren Selanik'ten çok Ankaralı oldu Atatürk. Ve Atatürk Ankaralı olurken Bozkır'ın bu çorak kenti de milli mücadelenin merkezi, yeni kurulan devletin başkenti oluyordu. Ve şimdi geçiş sırası Mustafa Kemal'e Ankara sevgisini aşılayan Seymenler'de.
Mustafa Kemal Atatürk'ü karşılayan Seymenlerin torunları, Ankara Kulübü, Ankara Seymen Ocağı Derneği ve Ankara Seymenler Kulübü Seymenleri tören geçişine başlamışlardır.
Takvim 27 Aralık 1919 Cumartesi. Mustafa Kemal'i karşılamaya çıkanlar arasında bölük bölük seymenler. Hepsi de çakı gibi. Kimi atlı, kimi yaya. Kiminin sağ omzunda baltaları asılı, kiminin martini tüfekleri çapraz. Şal kuşaklarında hançerleri parlıyor. Gözleri gibi.
Evet, geliyordu Mustafa Kemal. Yaralı bir ulus artık onun önderliğinde şahlanacaktı.
Gülümsüyordu Mustafa Kemal. Mavi gözleri çelik pırıltısıyla yanıyor. Kalpağının iki kenarında şakaklarından uçuşan başak rengi saçları güzel yüzüne bir başka anlam veriyordu.
Yokuş başında seymenlerin önünde durdu. Hepsi bir anda esas duruşa geçtiler. Her soluk tek bir can olmuştu. Bütün gözler onun gözlerinde düğümlüydü. Vakur bir sesle
Merhaba efendiler.
Dedi.
Sağ ol Paşa Hazretleri.
Arkadaşlar, buraya neden geldiniz?
Millet yolunda can vermeye geldik.
Fikrinizde sabit misiniz?
Andolsun.
Ve işte o zaman Mustafa Kemal'in gözleri ilk kez yaşardı. Zincir kabul etmeyen bu ulus onun peşinde gerekirse ölüme bile göz kırpmadan gidebilirdi.
O seymenlerin torunları geçiyor. Her biri Mustafa Kemal'in askeri.
Bu güzel Anadolu her yanı tarih dolu. Sarı zeybek geliyor, seymenler tutmuş yolu.
Keklik pınar kepekli, yörenin şirin beli. Seymenler yola çıkmış, hepsi aslan yürekli.
Kulaktan kulağa yayıldı ismi. Onunla tek yürek, tek bilek, tek vücut olduk. Yalnızlıktan soğumuş dağlar, kalpaklı bir süvari dolaşırmış Anadolu'da, öyle diyorlar.
Bakar sonsuzluğa süvari göklere doğru. Gözleri umut dolu, güven dolu. Sanki yalnız değil artık yurdum. Kalpaklı bir süvari dolaşırmış Anadolu'da. Adına Kemal Paşa diyorlar.
Atatürk diyor ki, temel ilke Türk ulusunun saygın ve şerefli bir ulus olarak yaşamasıdır. Bu temel ilke ancak tam bağımsız olmakla sağlanabilir. Ne denli zengin ve bolluk içinde olursa olsun, bağımsızlıktan yoksun bir ulus, uygar insanlık karşısında uşak durumunda kalmaktan kurtulup daha yüksek bir işlem konusu olamaz. Milyon kişinin 61 milyon 890 bini okur yazar hale gelmiştir.
Türk Silahlı Kuvvetleri Mehteran Birliği'nin ve Tarihi Osmanlı Birliği'nin tören geçişini izliyorsunuz.
1935'te 6 yaş ve üzeri kadın nüfusun ancak %9,8'i okuma yazma bilirken 2011'e geldiğimizde bu rakam %91,94'e ulaşmıştır.
Mehter, Türk kahramanlığının ve evrensel boyutlara ulaşmış Türk egemenlik anlayışının günümüzdeki görkemli anıtı. Dostluk, sevgi, birlik ve kahramanlık ocağı. Mehter'in anlamı ulu, büyüktür.
Dünyanın ilk ve en eski askeri bandosu olan Mehter, icra ettiği müzikle askerin milli ve manevi duygularını kuvvetlendirip onlara moral verir, düşmanaysa korku salardı.
Önde hükümdarlık, vezirlik, beylerbeyliği, Mehterbaşı'nın arkasında sırasıyla Cevganiler, Zurnazenler, Boruzenler, Nakkarezenler, Zilzenler, Davulzenler, Askerde çalınan söz.
Tarihi Osmanlı Birliği geçişini şu sırayla yapmaktadır. Önde çorbacı başı denilen birlik komutanı, ardından sancaktar, odabaşı ve başeski geçmektedir. Odabaşı ve başeskiyi takiben sırayla zırhlı muhafızlar, kesiciler, yakıcılar, topçu subayı ve topçular, lağımcı subayı, lağımcılar ve ulaklar geçiş yaptı. Aşçıbaşı ve serdengeçtiler, cebeci subayı ve cebeciler, kumbara subayı ve kumbaracı.
Ey şanlı asker! Deryada olsa her şey gazanfer, ordumuz olsun daim muzaffer.
Yürekler kabarık, gözlerde damla. Mahteri saygıyla dur da selamla. Bir huşu içinde dinle Gülbank'ı. Sesli Tarih. Bu ses o yankı.
Sen böyle yürürken tuğla sancakta, Türk'ün savaşları geliyor akla. Sancağımız şanımız, şanlı Türk ünvanımız, vatan bizim canımız, feda olsun kanımız.